Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Normalde videolarımızı masa başından çekiyoruz ama bugün gördüğünüz gibi dışarıdayız. Arkadaşlarla beraber koşu çalışmaları yapmaya geldik. Sizlerden gelen taleplerde, sizlerden gelen sorularda Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlık sürecinde nasıl hazırlanması gerektiği ile alakalı sorular geliyor. Ben de hem sizlerin sorularına yanıt verebilmek hem de sizlere yardımcı olabilmek anlamında nasıl hazırlanması gerektiği ile alakalı vlog tarzında videolar çekmeye karar verdim. Vlog videolarının içerisinde böyle daha önceki videolarımızda olduğu gibi çok fazla e, müzikler, çok fazla böyle bilgilendirici içerikler olmayacak. Daha çok Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlanan adayların nasıl hazırlanması gerektiği noktasında yönlendirmeler olacak. Dolayısıyla muhabbet havasına geçecek bu tarz videolarımız. E, Burada Milli Savunma Üniversitesi sınavına e, ilk kez hazırlanan bir aday nasıl hazırlanması gerektiğini bilmiyorsa benim bu anlatacağım noktalara birebir aynısını uygulayarak sınavlara hazırlık yapabilir. Ee, örneğin hiç spor yapmayan bir aday e, koşu çalışmalarına başlarken öncelikli olarak arkadaşlar beş dakika bir ısınma hareketlerini yapacak. Devamında esnetme germe hareketlerini yapacak. Sonrasında da on dakika normal tempo hiç durmadan koşacak arkadaşlar. Koşu çalışmasını bitirdikten sonra da tekrar soğumayı yaparak o günkü antrenmanını tamamlayacak. Daha önce spor geçmişi olanlar, daha öncesinde iki üç ay önce antrenmanlara, çalışmalara başlamış olanlar ise bu koşu süresini on beş yirmi dakikalara kadar çıkarabilir. Biz ilerleyen süreçte bu koşu çalışmalarını süresini artıracağız, içerisinde yüklenmeleri artıracağız, şiddetini artıracağız ve biraz daha yoğun çalışmalar olarak geçmeye başlayacak. Bu noktalarda da yine videolarla sizlere destek sağlayacağım. Bu bakımdan kanala abone olmanız, bildirim zilini de aktif hale getirmeniz sizlerin yararına olacaktır. E, ayrıca arkadaşlar e, YouTube'un short kısmında antrenman içeriğiyle alakalı kısa on beş otuz saniyelik videolar paylaşacağım. Yine videoların e, abone ol kısmındaki bildirim zilini aktif hale getirmeniz sizler için yararlı olacaktır. E, bugünkü antrenmanımız bu şekildeydi. beş dakika ısınma yapıyoruz, beş dakika esnetme germe yapıyoruz, on dakika normal tempo koşu, arkasından soğumayı yapıp bugünkü antrenmanımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.